Hocam Sivas biz senden bahsedeceğiz. Sivas zaten yarısı Sivas.
Ee, kıymetli öğrencilerin heyecanını çok yakından şu anda hissedebiliyorum. Doğrusu ben de çok heyecanlıyım. Ee, bu yarışma elli birinci kez düzenleniyor. Ee, TÜBİTAK biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulmuş ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bu yarışmalar başlamış. Bir yıl ara vermiş. Ee, dolayısıyla TÜBİTAK'ın en eski yarışmalarından bir tanesi, en eski programlarından bir tanesi. Şu an ortaokul ve üniversite proje yarışmalarını da düzenliyoruz. Ee, bu yarışmalara da ışık olmuş, önder olmuş bir e, yarışmadır lise proje yarışmaları. E, dolayısıyla TÜBİTAK'ın en önemli, e, en çok üzerinde önem atfettiği yarışmalardan bir tanesi. TÜBİTAK Başkanımız da az önce e, e, telgraf metninde de onu ifade etti. E, gerçekten bu yarışmaya çok önem atfediyor. E, öğrencilerimizin burada bahsettiği şeyi ben de çok e, önem veriyorum. Kayseri'de dokuz yüz kırk yedi tane proje başvurusu yapıldı ve yüz tane proje burada e, sergilenmeye hak kazandı. Ben bu projelerin dokuz yüz kırk yedi projenin hepsinin de bütün öğrencilerin emeğinin e, doğrusu tebrik ediyorum. E, hepsini başarılı buluyorum. Çünkü bu yarışmanın amacı, baş, e, temel amacı öğrencilerimize proje yazmayı öğretmek, bir akademisyen yaklaşımını nasıl olacağını göstermek. Dolayısıyla aslında siz e, bizlerin yapmış olduğu e, bilimsel araştırmaları, e, üniversitede akademisyen olarak yapmış olduğumuz yayınlar var, bilimsel araştırmalar var. E, onlara şu anda adım atmış oldunuz. Yani bir bilimsel araştırma e, konunun ilk önce e, tanıtılmasıyla başlar. Literatür taraması olur, kaynak taraması. Burada siz kendi konunuzun öneminden bahsedersiniz. Sonra kullandığınız araç gereçleri yazarsınız. Elde ettiğiniz verileri paylaşırsınız ve bunları yorumlarsınız. Dolayısıyla sizin yaptığınız iş de şu anda aynı. Biz de yapmış olduğumuz çalışmalarda e, bu yöntemi izliyoruz. Amacımız sizi e, üniversite e, alacağınız eğitime hazırlıklı bir şekilde sizi gönderebilmek. E, dolayısıyla bu yarışmanın amacına ulaştığını ben düşünüyorum. E, şu anda e, on iki tane bölgede e, on iki tane bölgede Türkiye'de aynen ödül törenleri yapılıyor. Üç gün boyunca misafirimiz oldunuz. Ee, sergimiz pazartesi günü açılış töreniyle başladı. Ee, Salı ve çarşamba günleri e, yoğun bir şekilde halk katılımıyla devam etti. Ve e, bu esnada öğrencilerimiz e, jürilerin karşısına çıktı ve kendi projelerini savundular. E, doğrusu ben kendim e, yüksek lisans sınavında bir akademik jürinin karşısına çıkmıştım. Siz daha bu yaşlarda bu deneyimi elde ediyorsunuz. E, dolayısıyla e, çok daha önde başlıyorsunuz doğrusu bizden. E, gelecekte sizlerin daha iyi yerlere geleceğinden, daha iyi nitelikli projeler üreteceğine e, doğrusu yürekten inanıyorum. E, Kayseri bölgemiz de bu on iki bölgeden bir tanesi. E, Aksaray, Kayseri, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Sivas ve Yozgat illerinden oluşuyoruz. Buradan gelen projeler bizim belirlemiş olduğumuz elli yedi tane jüri, jüri üyesi tarafından değerlendirildi. Ön değerlendirmeye tabi tutuldu. dokuz yüz kırk yedi projenin hepsi tek tek incelendi ve elli yedi tane jüri üyemiz burada görev aldı. Birinci aşamamız online başvuru aşaması biliyorsunuz. Sizlerin yapmış olduğunuz aşama. İkinci aşamada biz bu jüri üyelerimize e, projelerinizi gönderdik ve e, değerlendirdiler ve sıralamaya giren ilk yüz projeyi biz burada e, ağırladık. Tabii on iki tane alanımız var biliyorsunuz. Biyoloji, coğrafya, değerler eğitimi, fizik, kimya, matematik, psikoloji, sosyoloji, tarih, teknolojik tasarım, Türk Dili Edebiyatı ve yazılım, yazılım alanlarında yarışma gerçekleşti. Tabii burada sergiye davet ettiğimiz projeler başvuru sayısına e, nispeten e, sergiye çağrıldı. Örneğin biyoloji alanında yaklaşık yüzde on başvuru olduğu için biz on tane projeyi biyoloji alanından çağırdık. Bu şekilde bir e, adaleti sağlamaya çalıştık. Ee, üçü, bir önceki slayta gelelim. Üçüncü aşamamızda ise arkadaşlar şimdi burada on sekiz tane finalistimiz belirlenecek. on iki alandan on sekiz finalist belirlenecek. Yani altı alandan bir birinci, altı alandan iki birinci şeklinde bunlar Türkiye finaline gönderilecek. Türkiye finalinin e, muhtemelen Diyarbakır'da olması bekleniyor. E, burada on sekiz tane finalist öğrencimiz yine bir sergiye tabi tutulacak. Aynen buradaki Kayseri Bölge Sergisi'nin bir tekrarı niteliğinde e, bir sergi olacak. Yine jüri üyeleri bunları değerlendirecek. Burada Türkiye dereceleri ortaya çıkacak.
Daha önceki yıllarda olduğu gibi yine bir proje yarışmasının ev sahipliği olmaktan dolayı son derece mutluyuz. Sizin bu değerli sinerjinizi, çok güçlü enerjinizi kampüs ortamında hissetmek bizleri ayrıca mutlu ediyor. Bundan sonraki yıllarda da bu desteklerimiz sizler için her zaman söz konusu olacaktır. Ayrıca tercih döneminiz de geliyor arkadaşlar. Sizin gibi değerli araştırmacıları, genç arkadaşları üniversitemizde görmek, öğrencimiz olarak Hem lisans seviyesinde, lisansüstü ve ileride araştırmacı kadrolarımızda sizin gibi genç arkadaşları görmek bizleri son derece mutlu eder. Bu açık teklifi de yapmış olalım. Burada bütün kurumlarımız arkadaşlar son yıllarda başta TÜBİTAK olmak üzere bilim ve teknolojiye yön veren devlet kurumlarımız Ar-Ge kültürünü, bilimsel ve teknolojik inovatif girişimcilik kültürünü tavandan tavana doğru yaymak için arkadaşlar birçok program uyguluyor. Üniversitelerimiz bunların gayreti içerisinde. Erciyes Üniversitesi de Türkiye'deki on araştırma üniversitesinden biri olarak gerçekten bu Ar-Ge kültürünün yaygınlaşması için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Araştırma merkezlerimizde yeni araştırmalar yapılıyor. Lisans seviyesindeki öğrenci arkadaşlarımızı lisansüstü çalışmalara katmaya çalışıyoruz. Ve bu tip etkinliklerle, bilimsel faaliyetlerle de üniversite ve liseler arasındaki iletişimi, etkileşimi de gerçekleştirmek istiyoruz arkadaşlar. Sizin çok değerli proje sunumlarınız var. TÜBİTAK Başkanımızın mesajında ilettiği gibi bu kültürü geliştirme adına bu cesareti göstermeniz bile arkadaşlar sizin bu yarışmayı kazandığınızın bir göstergesidir. Hocalarımızı tebrik ediyoruz. Bu genç arkadaşlarımızı yönlendiren, danışmanlık yapan, az önce Oğuz hocamız listede verdi danışman hocalarımız. Belki listede yer almayan diğer danışman hocalarımızın da mutlaka okullarda büyük katkıları söz konusudur. O hocalarımızı da gerçekten tebrik ediyoruz. Üniversitemizin bir imkanından daha bahsedip e, konuşmayı kısa tutacağım arkadaşlar. Teknopark bizim inovatif girişimcilik anlamında gerçekten orası da hem lise hem ortaokul seviyesinde hem de üniversite seviyesindeki öğrencilerimize proje desteği veren önemli bir Ar-Ge kuruluşu. Erciyes Üniversitesi'nin iştirak sahibi olduğu. Bu sene orada da Oran Kalkınma Ajansı ile birlikte üçüncüsünü gerçekleştirdiğim Benim İşim Girişimcilik Yarışması var. Ee, o da kurumsallaştı, oturdu, liselere de hitap ediyor. Hatta bu sene ödül alan, e, pro, destek alan üniversite projeleri arasına giren liseden projeler de söz konusuydu. O programı da takip etmenizi özellikle öğretmen hocalarımızdan e, o programla ilgili yönlendirme yapmalarını da özellikle istirham ediyoruz. Orada da katkılarımız olacak. Proje fikrinden projenin e, firmalaşma aşamasına kadar geçen süreçte lisedeki arkadaşlarımıza da bir açık olan programlarımız söz konusu. Ben tekrar katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Bütün öğrenci arkadaşları canı gönülden tebrik ediyorum. Hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum tekrar.
Tebrik ediyoruz.